Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte bilişim garajı böyle elektronik bir ses, böyle elektronik bir oyun setiyle karşınızdayız arkadaşlar. Bu arada bunu size tekrar söyleyeyim videodan önce. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. O zaman hadi başlayalım o zaman.
Hadi başlayalım.
<laughs>
Öncelikle bu seti incelememiz için bize veren Aysel öğretmenimize teşekkür edelim.
Evet.
Teşekkür ediyoruz kendisine. Setimiz Bilişim Garajı'nın elektronik tasarım seti şu şekilde.
Evet. Tabii burada çok az varmış demeyin. İçinde gerçekten ben neredeyse kaybolacak sanıyorum.
Evet, şimdi size setin içini önce göstereceğim. Şöyle kutusundan kaldırıyorum.
Woohoo!
Ve gördüğünüz gibi
Arkadaşlar birazcık düşüyor ama bu sefer düşmedi.
evet, devreler var, devre yolları var.
Devreler var.
Değişik işte ışık sensörü, motorlar.
Motorlar.
700 farklı bunda elektrikli devre tasarımı yapılabiliyor.
700 mü?
Evet, 700 tane.
700 tane parça mı var burada şimdi?
700 parça yok ama 700 ayrı farklı yaratıcılıkla kendin bir şeyler tasarlayabiliyorsun. Başlayalım mı?
Başlayalım baba.
Hadi bakalım.
Hadi başlayalım.
Evet arkadaşlar, şimdi setimizi önce devreleri üzerine takacağımız parçayı alıyoruz. Burada böyle gördüğünüz gibi yerler var. Buralara çıt çıtlı şekilde modülleri takacağız. Şunu kenara alalım istersen Selen.
Evet arkadaşlar burada ampuller de var. <laughs> Böyle küçük küçük yavru ampuller.
Evet. Şimdi bizim müzik devremizi yapmamız için ilk önce bir 5 numara
Ver bakalım babacığım.
elektrik hattını taşıyacak olan hattımızdan alalım.
<laughs> 5 numara.
Şöyle köşeye tak istersen.
Arkadaşlar bunu siz de alabilirsiniz. Yani.
Tak.
Buraya mı takıyoruz baba?
Evet.
Bu arada babam bunları da çok iyidir. Yani bunu babam biliyor. Ben geldiğim zaman babam yani baba bu ne ya dedim.
Şimdi 21 numaralı devremizi takalım istersen.
Yani çok güzel. 21 mi o?
Evet, 21 numaralı devre diyor burada şemada.
Ben onun
Şema var arkadaşlar. Şemanın da web sayfasını size videonun sonunda göstereceğiz nereden baktığımızı.
evet
Şöyle birer tane boşluk bırakmış. Tak bakalım buraya.
takıyorum. Çıt çıt.
Evet, şimdi pil devremizi takmamız gerekiyor.
Biz taktık pilleri. Yani siz aldığınız zaman da içinden pil çıkmadı.
Evet. Şimdi bir boşluk bırakarak şunu tam oturtturalım istersen. Şöyle düzgün otursun. Bir tane boşluk bırakıp tam bunun hizasına tak istersen. Yani üst kenarlarıyla üst kenarı eşit olacak.
<laughs> Düğmeleri bunun bu arada bazı çıt çıtları
Evet.
Bastır.
Sorun.
Tamam. Şimdi pil devresini de taktıktan sonra hoparlörümüzü takmamız lazım. Şöyle minik bir setimizin içerisinde hoparlör var.
Ay çok tatlı bu.
Şöyle bir hoparlörümüz var. Hoparlörü de bu devreye bir tane yakın.
Yalnız baba biz çok yakınlaşmışız.
İşte sana bir tane boşluk bırakman gerektiğini söylemiştim. Şöyle bir ara boşluk bırakacağız. Şuraya yakın takacaksın bunu da.
Şuraya.
Evet. Çünkü devreye elektrik vereceğiz ya.
Ay baba sen takar mısın?
Şöyle.
Arkadaşlar bu arada biz bilgisayardan bakara bakara yapıyoruz. Bunlar nereye bakıyor diye düşünmeyin.
Evet, o şemayı videonun sonunda size nereden şemasını, nereden baktığımızı size göstereceğiz.
Yani bunlar nereye bakıyor ya diye düşün.
Şimdi bu sefer 4 numara.
4 numara.
4 numarayla nereden almış? Tam bunun alt kenarıyla, evet, hoparlörün önüne doğru takmış.
Mavinin altın kenarıyla. Hoparlörün önüne doğru takmış.
Tak bakalım.
Yani çıt. Aa, ters yaptım.
Fark etmez.
<laughs>
Önemli olan elektrik akımını geçirebilmesi. Ters ya da düz olmasının bu veri yollarında çok önemi yok aslında.
2 numara.
Şimdi 2 numarayla demiş ki burayı birbirine bağlayayım. Bizim 2 numaralarımız nerede? Bunlar 3. 3, 2'ler şurada.
Burada. Çıt çıtlanmış böyle ikisi.
Evet.
<laughs> Şöyle birleştir.
Evet, elektrik devresinin ilk önce eksi tarafının, bak eksi tarafından artık elektrik aldık ve şuraya kadar eksi geliyor. Tamam mı? Şimdi bir sonraki adımda 21 numaralı devreye gene 2 numarayla alt kenarından şuradan şemadaki gibi bağlantısını yapacaksın.
Şöyle ters. Şimdi elektrik buraya aktarılıyor.
Evet, elektrik ne oldu? Eksi ucu buradan bu devreye gelmiş oldu.
Sonra buradan da bunu birleştirince buraya gelecek.
Şimdi gene 2 numaraya ihtiyacımız var.
Tahmin etmiştim.
Bu sefer ne yapacağız?
<laughs>
O devre üzerinden hoparlöre aktaracağız, değil mi?
Evet.
Evet, onu da takalım. Onu da tamamladık.
Çıt çıt sesler de harika. Pıt pıt.
Şimdi bu sefer hoparlöre ikinci elektriği vermemiz lazım. Gene 2 numarayla öbür bacağını devreye bağlayacağız.
Göremiyorum. Arkadaşlar kafam çok küçük ya, göremiyorum.
Şöyle çevirebilirsin. Şöyle.
Aa, doğru ya.
Evet.
<laughs>
Şöyle çevirelim devreyi. Ya da yok, normal düz kalsın.
Evet.
Arkadaşlar da düz görebilsinler. Şimdi onu tamamladıktan sonra bu sefer diyor ki 3 numarayla 21 numaralı devrenin ortasını tamamla diyor.
3 numara.
Tamamla bakalım. Orta.
Ay orta.
Bak, orta bacağı vermiş burada.
Orta bacak. Bacak. <laughs>
Öyle denir. Bağlantı kısımlarına bacak denir. Bu da tamam oturdu.
Şimdi diyor ki bu ışığı gördüğü zaman devreyi çalıştıracak bir eleman.
Görme şeyi galiba.
Bu muydu bizim el? Şu, pardon, 16 numara yazıyor.
Kaç numara? 16.
Bu ışık sensörü ışığı gördüğü zaman devreyi açıyor, ışık gittiği zaman devreyi kapatıyor.
Arkadaşlar yani elimizi buraya koyduğumuz zaman buraya sesi aktarıyor ve buradan çıkıyor.
Hayır, müziği kapatıyor.
Müziği kapatıyor.
Işığı gördüğü zaman müziği, devreyi tamamlıyor, müziğin çalmasını sağlıyor.
Değişikmiş. <laughs>
Onu ters bağlama yalnız. Bu elemanları ters bağlamayalım. 16 yukarı doğru bakıyor.
Yani şöyle.
Evet. Evet.
<laughs>
Tamam. Şimdi bu sefer 15 numaralı, yani açma kapama, evet, açma kapama anahtarını takmamızı istiyor.
Açma kapama. <laughs> Fırfır da bize bakıyor.
Açma kapama anahtarımız burada. Onu da şu şekilde takmamızı istiyor.
Şu şekilde.
Evet. Ne oldu? Şimdi devrenin tamamını yaptık.
Evet.
Şu an off konumunda.
Of.
Aç bakalım.
<laughs> İyi ki doğdun şarkısı çalıyor.
Kapat.
Kapattım.
Aç. Evet.
<laughs>
Kapat. Şimdi ikinci bir devre daha yapacağız. Biz bu devreyi sökelim. Ondan sonra geleceğiz yanınıza.
Evet arkadaşlar, ben bunu çok sevdim. Bunu biz doğum günlerinde <laughs> kullanabiliriz.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar biz şimdi bunları söktük. Bu sefer de fırfır dönme yapacağız.
Evet, pervane döndüreceğiz.
Evet arkadaşlar.
Şimdi ilk başta bizim bir adet pervanemiz var. Bunu tutar mısın?
Çok tatlı ya, sarı renkli bakın.
Bir adet motorumuz var.
Motor.
Şimdi bu motoru yandan iki tane, üstten de bir tane bırakacak şekilde takalım. Yalnız 24 voltu sen düzgün kendine doğru görmen lazım.
Sana doğru 42 olacak. <laughs> Doğru mu taktım bilmiyorum.
Taktık. Tamam. Üzerine pervaneyi sonra da takabiliriz. Bence pervaneyi şimdi takmayalım.
Evet. Çünkü çıt çıt yaptığı için düşebilir.
Evet, çıt çıtları yapacağız. Evet. Şimdi ilk önce bizim açma kapama düğmemiz var. Açma kapama düğmemizle bir tane boşluk bırakacak şekilde tam ortalayarak şu şekilde takabilirsin. Şöyle.
Şu şekilde.
Bir tane daha yana kay. Evet. Harika. Şimdi bizim elektriğe ihtiyacımız var. O yüzden
Arkadaşlar yani sakın bizim gibi yani çocuklar pile dokunmamalı yani.
evet, tak bakalım yerine.
Boyalı piller. İyi dokunmamam lazım pile çünkü piller zararlıdır.
Yani pillere şu an için dokunabilirsin ama akmış, bozulmuş pillere ellememek gerekiyor.
Evet. Evet.
Hiçbir insanın ellememesi gerekiyor.
Elimize boyası biraz zehirlidir çünkü arkadaşlar.
Şimdi elektrik devremiz için bizden ne istiyor? 3 numara istiyor. Bir tane 3 numara takacağız.
Ben onu 4 sandım.
Nerede bizim 3 numaralarımız? Burada. Al bakalım.
Elimdeki 4 mü?
Önce diyor ki pervane motoruna açma kapama elektrik devresini takın diyor.
Evet. Ay taktım.
Taktık. Daha sonrakinde 2 numarayla elektrik bağlantısının bir tanesini, gene eksi ucunun bağlantısını yapıyoruz.
Nereye takacakmışım? Ha. Ay ters takıyorum.
Onlar iletim yolları olduğu için ters düz taktığının çok önemi yok. Ama şu araya koyacağımız olan şeyleri düz takman gerekiyor.
Hayır şöyle takıyordum şöyle.
Olsun, fark etmez.
<laughs>
Elektriği öyle de iletir, öbür türlü de iletir.
Öyle de mi? Nedir baba? Ters taktım çünkü.
Tamam.
Şimdi tepe tak.
Şimdi bu sefer bir 2 numara daha lazım bize. Ne yapacağız? Elektrik motoruna elektrik vereceğiz. Şu kapalı değil mi?
İkiler bu arada çok kısa. Evet kapalı şu an. Off ya, off düğmesi. Off.
Tak onu. Şimdi pervanemizi de üstüne koyalım. Şu şekilde.
Bunu çalıştırdığımız zaman fır fır dönecek arkadaşlar.
Koyduk.
Çalıştırayım mı?
Şimdi çalıştır bakalım. Hey.
<laughs> Arkadaşlar bakın.
Şöyle göstereyim.
Oh. <laughs> Rüzgar geliyor.
Hop, oh, uçtu. <laughs>
Uçtu arkadaşlar.
Dur, ben alayım, ben alayım.
Uçabiliyor galiba arkadaşlar.
Bu aslında daha hızlı elektrik olursa bence uçabilecek bir şey.
Bence de. Uçtu baksana çünkü.
Şöyle gösterelim hemen.
Arkadaşlar.
Şimdi dönüyor, dönmüyor.
<laughs> Uçabilir bence. Uçacak bence.
Açıyoruz.
Biraz uzun tut bakalım uçacak mı?
Pervanemiz dönmeye başladı.
Kalkacak gibi duruyor ama.
Kapatıyorum.
Kalkacak gibi aynı.
Pervanemiz durdu. Aç bakalım Selen.
Ay göremiyorum. <laughs> Arkadaşlar boyum çok küçük. <laughs> Uçabilir bence bu.
Bayağı da hızlı dönüyor. Evet arkadaşlar, bu devreyle ilgili videoların devamını gelmek istiyorsa, gelmesini isterseniz yorumlar kısmına biz diğer devrelerde nasıl yapılıyor, bunları merak ediyoruz deyip bize mesaj yazabilirsiniz. Bunda birçok devre yapılabiliyor. Elektrik aç, lamba yakma, kapatma, lambayı çok aydınlık açma, çok kısık açma, işte ne bileyim elektrik kesildiği zaman karanlık olduğunda lamba yanması, aydınlık olduğunda lambanın sönmesi gibi 700'e yakın bunun üzerinde devre yapılabiliyor bu setin üzerinde.
700 tane.
Eğer devamını isterseniz videonun yorumlara yazmanız yeterli. Biz geri kalan kısmını size tekrardan bir video olarak çekeceğiz. Bunun da şema web sayfasını ben size videonun sonuna koyacağım. Oradan da nasıl olduğuna bakabilirsiniz. Bizim şemaya nasıl baktığımızı, neye göre bunları taktığımızı size göstereceğiz.
<laughs> Ben çok sevdim ya.
Evet.
Sürekli açıp duruyorum.
Şimdi arkadaşlara veda edelim istersen.
Aa dönüyor.
Kapat.
<laughs> Öyle hızlı dönüyormuş ki zar zor duruyor.
Evet.
Arkadaşlar başta söylediğim gibi kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz.
Görüşürüz.